Bolu Cumhuriyet Başsavcılığı Grand Kartal Otel yangını davasında verilen kararlara karşı istinaf yoluna gitti. Başsavcılık, otel sahibinin eşi Emine Ergül, kızları Ceyda Hacı Bekiroğlu ve Elif Aras'la otel müdürü Zeki Yılmaz dahil bazı sanıkların olası kast yerine bilinçli taksir suçundan cezalandırılmasını istedi. Talebin kabul edilmesi halinde müebbet hapis cezalarının bozulmasının önü açılacak. İstinaf başvurusunda beraat eden sanıklar mutfak personeli Faysal Yaver'le iş güvenliği uzmanı Ece Kayacan hakkında da bilinçli taksirle birden fazla kişinin ölümüne ve yaralanmasına neden olma suçundan ceza verilmesi gerektiği vurgulandı. yirmi bir Ocak iki bin yirmi beşte Grand Kartal Otel'de çıkan yangında yetmiş sekiz kişi yaşamını yitirmiş, yüz otuz üç kişi yaralanmıştı. Davada verilen kararlar kamuoyunda geniş yankı uyandırmıştı.